Herkese merhaba. Bugün Türk gazeteciliğinin en önemli isimlerinden biri olan Uğur Mumcu'yu konuşacağız. Mumcu sadece bir gazeteci değil, aynı zamanda bir yazar, araştırmacı ve ülkesinin gerçekleriyle yüzleşmeye çalışan bir aydın olarak tanınmıştır. bir. Uğur Mumcu kimdir? Uğur Mumcu yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz kırk ikide Ankara'da dünyaya gelmiştir. Lisans eğitimini Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde tamamlamış, ancak gazeteciliğe olan ilgisi ve tutkusu nedeniyle bu kari-, kariyerini bu alanda şekillendirmiştir. Uğur Mumcu, Türkiye'nin siyasi, toplumsal ve ekonomik yapısını derinlemesine araştırarak toplumun çeşitli kesimlerini aydınlatmayı amaçlayan bir gazeteciydi. iki. Gazeteciliğe başlangıç ve ilk yıllar. Uğur Mumcu'nun gazeteciliği bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Ankara'da başlamıştır. İlk olarak Cumhuriyet Gazetesi'nde yazılar yazmaya başlamış, ardından Hürriyet ve Milliyet gibi büyük gazetelerde de köşe yazarlığı yapmıştır. Mumcu'nun yazıları çoğunlukla dönemin siyasi atmosferi ve toplumsal olayları üzerine yoğunlaşmıştır. üç. Araştırmacı gazetecilik ve derinlemesine analiz. Uğur Mumcu gazeteciliğini yalnızca haber aktarımı olarak görmemiş, aynı zamanda araştırmacı gazeteciliğiyle de tanınmıştır. Özellikle siyasi cinayetler, mafya ilişkileri, devletin derin yapıları gibi konularda yazdığı yazılarla dikkat çekmiştir. Herkesin bildiğini yazmak gazetecilik değil, kamu görevi yapmaktır diyerek cesur bir şekilde el atmadık konuyu bırakmamıştır. dört. Uğur Mumcu'nun en önemli eserleri. Uğur Mumcu'nun yazdığı eserler sadece gazetecilik alanında değil, aynı zamanda Türk düşüncesine katkı sağlayan önemli kitaplar olarak da kabul edilmektedir. İşte bazı önemli eserleri. Sakıncalı Piyade. Bu eserinde Türk toplumunun çeşitli sorunları ve toplumsal yapısının eleştirisini yapmıştır. Kürtler, Kürt sorunu ve demokrasi. Kürt meselesine dair derinlemelerine bir analiz sunmuştur. Madenci eserinde ise kölelik düzeni ve sömürü sistemini ele alır. Bu eserler Mumcu'nun düşünsel derinliğini ve toplumsal sorumluluğunu göstermektedir. Uğur Mumcu'nun bu eserler dışında eserleri de vardır. İsterler ki susalım, Türkiye'nin anayasal düzeni ve yapısal özellikleri, yolsuzluk, şiddet, bağımlılık, namuslu olma cesareti, hukuk, devlet, aşiret, milliyetçilik A Ş, haram düzeni, Sevr mi Lozan mı gibi Cumhuriyete yönelik pek çok kitabı vardır. beş. Politik durum ve cesur yazıları. Mumcu, siyasi atmosferin oldukça gergin olduğu seksenli ve doksanlı yıllarda özellikle laiklik, demokrasi ve insan hakları gibi konularda güçlü bir tavır sergilemiştir. O dönemdeki birçok olay Mumcu'nun yazılarında ve kitaplarında sıkça yer almıştır. En bilinen yazılarından biri on iki Eylül darbesi sonrası Türkiye'nin karşılaştığı zorlukları ve insan hakları ihlallerini ele alan yazılardır. altı. Uğur Mumcu'nun öldürülmesi.
Uğur Mumcu yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üçte Ankara'daki evinin önünde arabasına yerleştirilen bombanın patlaması sonucu hayatını kaybetmiştir. Bu cinayet Türk halkı için büyük bir şok olmuştur ve hala çözülememiştir. Uğur Mumcu'nun ölümünün arkasındaki gerçekler hala çeşitli teoriler ve soru işaretleriyle gündemde kalmaktadır. Mumcu'nun ölümü gazeteciliğin ne kadar tehlikeli bir meslek olabileceğini bir kez daha gözler önüne sermiştir. yedi. Uğur Mumcu'nun mirası. Uğur Mumcu'nun gazeteciliği, araştırmacılığı ve cesareti sadece onun ölümünden sonra değil, günümüzde de devam etmektedir. Mumcu'nun öldürülmesinin ardından onun mirasına sahip çıkan çok sayıda gazeteci ve aydın onun izinden gitmeye devam etmektedir. Uğur Mumcu gazeteciliğiyle gerçeği arama, adalet ve özgürlük gibi kavramları her zaman ön planda tutmuştur. Ayrıca adı pek çok yerleşim yerine, mahalleye, sokağa ve caddeye verilmiştir. Bugün onun adını anarken sadece bir gazeteci ve yazar olarak değil, aynı zamanda Türkiye'nin aydınlık geleceği için mücadele eden bir insan olarak da anıyoruz. sekiz. Sonuç. Uğur Mumcu, Türk gazeteciliğinin tarihine damgasını vurmuş bir isimdir. O, sadece yazdığı yazılarla değil, aynı zamanda demokratik değerler ve insan hakları için gösterdiği mücadeleyle de hatırlanacaktır. Mumcu'nun yaşamı ve eserleri bizlere sadece bir gazetecinin değil, aynı zamanda toplumu dönüştürmeye çalışan bir aydının nasıl olması gerektiğini de göstermektedir. Uğur Mumcu'nun yaşadığı dönemin zorluklarına rağmen gerçeği aramaktan vazgeçmediği için onun mirası yaşamaya devam edecektir. Onun anısını yaşatmak, toplumsal sorumluluklarımızı yerine getirmek anlamına gelir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Uğur Mumcu'yu saygı, rahmet ve minnetle anıyoruz.